Şimdi ana konularımızdan bir tanesi yolda takım. Hani yolda tamir, yolda yedek parça. Hani yolda yani bisikletim yedek, illa yolda olmana gerek yok. Bisikletim yedek parçası. İşte hangi pompa kullanır, ne olur, neydir, tel mi, şu mu derken başlayalım. Ve gelelim hop hop ana malzemelere. Ana malzemeler çok önemli. Aslında burası gerçekten çok önemli. Ben bunları rakbakta taşıyorum. Dry bag olarak topluyorum. Ana malzemelerde neler var? Aslında açarak gitmek istedim. Hepsini dağıtmaktansa. Şimdi şöyle koyuyorum. Şöyle yandan gelecek. Eldiven. Velicimin hediyesidir bana. Bike and Outdoor. İki çift eldiven taşıyın yanınızda. Eldivenimiz hop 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 hop. Burada, burada, burada. Eldiven burada. Burada kalsın. Şurada kalsın. Şurada kalsın. Evet, burada kalsın. Eldiven. Bir çift eldiven. Brooks'un 21. Eğer çıkartabilsem sağda solda çıkartacağım onu köşede. Bu alyan setini seviyorum çünkü bu alyan setinde bütün Torx anahtarlar var. Artı Brooks şeyi kullanmıyoruz ama artık deri kullanmıyoruz ama yoldaki insanların deri sellerini gerdirmek istedi, gerdireceğiz. Akort var. Kolu açabiliyorsun. Zincir sökeceği var. Devam ediyorsun. Burada bütün alyanlar var. Hemen hemen var. Sadece bir tane bana lazım. Pinyon için lazım. Büyük alyanım var. Ve en güzel şey de şu var ya. Çok güzel bir şey değil mi? En güzel özelliğinden bir tanesi de bıçağı bile var. Çok tatlış bir özellik değil mi ya? Hı? Evet. Yaklaşık olarak 1, 2, 20 tane saymaya gerek yok. Bütün alyan setleri var içinde. Ben bu alyan setini seviyorum. Katlanması yine şu şekil. İçine giriyor. Bir, şu içine giriyor. Bak şu şekil. Arada sapmalar olabilir. Evet. Alyan setimiz Brooks. Hop hop hop. Evet. Pompa. Neyse, yaklaşık olarak 2 yıl Başak, ben ve 4 arkadaş bisiklet gezginliği işlettik. Kurduk. Sonra devam ettik. O süreçte aslında bütün tur malzemelerine de hakimdik. Ne olur ne bitiyordu. Yabancılar gelip gidiyordu. Derken aslında şöyle bir şey var. Kullanılacak en iyi pompa Topeak'in Roadmark diye geçiyor. Çok güzel pompa. Göstergesi var. İki taraflı şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunu buradan aldıktan sonra şunu şöyle koyalım. Hop, oradayım. Hem araba uğraştırabiliyoruz. Bunları biz bu arada Romanya'da da İtalya'da da araba ve motosiklet lastiği şişirdik. Bu şekilde yaparsak, şöyle korsak ve böyle takarsak araba oluyor. Ama biz genelde preste kullanıyoruz. Preste içinde şöyle takıp böyle ittiriyoruz. Bir çocuğum.
Bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Bilenler bilmeyenleri söylesin derler ya. Bunu taktıktan sonra takıyoruz. Sonra şu mandalı kaldırıyoruz. Bu arada şuradaki mandalda Avrupa Sibop, Otosibop dediğimiz şeyleri indirmeye yarar. Bak şunun arkasında. Pompamız güzeldir, basittir. Genelde şöyle pompaları tavsiye ederim. Sibobu kırmamak için hortumlu olması lazım. Öbür türlü sibobu kırma olur. Şuradan bastırırsak habire ittireceğiz ya. Pompanızda ek bir adaptör yoksa Decathlon'da falan satılıyor. Bisikletçilere de bakın. Bir ek adaptör alın. Pompamızı yaklaşık olarak 4 yıldan beri kullanıyoruz. Nerede kalmıştık? Pompamızın dedik ekstra bir hortum almanız ideal olur. Çünkü sibobu koparmazsanız. İkincisi pompamızın şöyle bir şey var. Kolu var. Tam avuç kısmına ve ayaklaşabileceğimiz bir tane altta lama var. Ve ayak değil mi derseniz diyelim. Buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şu şekil. Pıs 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 pıs. Pompamızdan sonra yedek tel. Bu arada arası yüzümü göreceksiniz, arası yüzümü görmeyeceksiniz. Yedek tel. Mutlaka mutlaka ve yedek tel almanızı tavsiye ederim. Benim 3 arka var, 3 önde var. Başak'ta da var. Toplam 6, 12 tane yedek tel var. Kırılmaz demeyin. İlla ki kırılır. Yedek telimizi de buraya koyduk. Bir sonraki değerli enstrümanımız bu Unior'un, bu Tuğrul'un hediyesidir bana. Bizim arka kasetler pinyon olduğu için teke geçtik ama bu normal kaset sökücü de. Yani yanınızda bir tane kaset sökücü taşıyın. Çünkü kaset gevşeyebilir. Tel kırıldığı zaman kaseti sökmek zorunda kalırsınız. Başka bir yoldaki arkadaşınız, karşılaştığınız insanların kaseti bozulabilir. Yani bir tane taşıyın ama şöyle bir iğne olsun. İğne olmadı mı ben ondan kullandım da pek mutlu olmadım. Şu iğne güzeldir. Mile doğru giriyor. Bu da buraya giriyor. Hop hop hop. Burada. Sıralama benim kutuda çok önemlidir. Ve ikincisi yama takımı. Bu matlar için. Bunlar solüsyonlar. Solüsyonları belli bir ayda 6-7 ayda değişmesi galiba içinde kuruyor mu? Öyle bir şey oluyor. Zımparayı pek sevmiyorum. Bu metal daha çok hoşuma gidiyor. Hepsini sizin için çeyizimi döküyorum. Çeyizimi dökelim. Bakalım neler var çeyizimde. Çok güzel. Neydi bu? Tip top. Tip top, TikTok gibi. Şöyle bir kutunun içine koyuyorum. Hafif de önemli. Bunlar Thermarest'in matların yama takımları. Hop o tarafa değil, buraya koyuyoruz. Evet, yine şunlar da aynı. Bunlar da aynı. Devam ediyoruz. Bunlar hazır yama. Bunlar hiçbir şey zımpara ediyorsun ve hışt yapıştırıyorsun ama bilmiyorum, daha denemedim. Topik. Topik'in yine bunlar. Evet, bakacağım onlara. Ondan sonra ben boy boy yamalar taşıyorum. Ah!
Şöyle hop, bak bu da burada varmış. Bunlardan biraz fazla taşıyorum çünkü mat önemli. Yani 1, 2, 3, 4, 5 bunları kesebiliyorum. Yuvarlaklardan var. Fazla abartmaya da gerek yok. Şu şekil. Bundan tekrar böyle. Bunları bu şekil koyuyorum. Herkes yerini biliyor. Tekrar toplayayım da sonra uğraşmayayım onlarla. Yama takımım. Bu da geliyor. Ondan sonra iki tane yapıştırıcı taşıyorum. Birini böyle koyuyorum. İkisini dik koyuyorum. Bu da yine şeyin yapıştırıcısı. Thermarest'in mat yapıştırıcısı. Bunu da ters koyuyorum. Bunu da şöyle altına koyduktan sonra hop. Bak şimdi bak bak. Hop kapandı. Evet. Yama takımı. Ama yama takımını mutlaka güncelleyin. Dediğim gibi içindeki solüsyonlar kuruyabiliyor. Hop, o da burada. Ne yaptık? Hop, Brooks buradan gitti. Devam ediyoruz. Oo. Tabii ki Ego'nun mendili. Bir simli bizde olsun yanınızda. Seviyorum. Ego'yu kendisini açılamıyorum. Burada dursun. Evet. Devam ediyoruz. Devam ederken yanınızda bir tane bant olsun. Gerçi bunun banttan şeyi çıkmış ama olsun. Bant çok ihtiyacınız olur. Hatta bez bant da bulabilirsiniz. Bez bant benim de ihtiyacım var. Elektrikçilerde bulunur. Bez bant. Elektrik bantı. Sonra gelelim buraya. Şöyle bir zımpara bulunsun yanınızda. Her ihtimale karşı. Normal 130'luktu. Bunu buraya koyalım. Ondan sonra biz hidrolik kullandığımız için 5 tane vites teli var. Bunun 3 tanesi kendime saklıyorum. 2 tanesi de yolda gördüğüm ihtiyacı olan insanlara verebiliyorum bazen ihtiyacı varsa. Başak'ta da hani bu setin biraz daha düşüğü var. Vites teli dedik. Bunları tekrar toplayalım. Şöyle poşetler kullanın. Aslında bunu buraya alayım değil mi? Evet. Evet. Buraya geldi. Hangisi gitsin? Bu gitsin. Kalabalık yapıyor. Tamam. Sizin için aslında neydi? Sizin izlerken hani genel kullanıcılar, bunu ben pinyon için kullanıyorum. Orta göbeği için. Bu önemli. Bundan bahsetmiştim. Normal açık sistemlerde kullanılanlardan. Pinyon, pinyon, pinyon. Hop. Vay 1.8. Sony, Sony, Aytaç, Aytaç, Sony. Evet, devam edelim. Çantamızda ne var?
Ha, çok ilginç bir şey geliyor. Çok ilginç bir şey geliyor. Evet. Bu şu olayı pis etti. Bunu çıkardım kenara. Bu hani meşhur bir yağ vardır ya, 1000-1500 mil mi diye bir şey gidiyor. O yağdan var içinde. Güzel yağ. Böyle Shimano'nun yağ kutusu vardı içinde. Onu kullandık. Sonra içine yağdan koydum. Dışında da tight tape var. Tack tape. Bundan sardım. Hem daha hacimsel olarak ve kullanışlı olarak daha ideal diyebilirim ben size. Bu arada zincir için şöyle bir detay vereyim ben size. Zinciri mutlaka olduğu yerden çıkarın. Birazdan geleceğim o şeylere de. Benzin, tiner, gaz, mazot bir pet şişenin içine koyup çalkalayın. Yani zinciri sakın üzerinde temizledikten sonra yağlamaya çalışmayın. Çünkü içerideki ringler arası pislik doldur. Bunu mutlaka mutlaka dipnot olarak kullanın. Şimdi gelelim buradaki enstrümanlara. Buradaki enstrümanlar neler var? Bak sizin çeyizimi bozuyorum. Buradaki enstrümanlarda şöyle 3M'in yapıştırmaları var. Benim de taşıdığım. Bir şekilde ihtiyacım oluyor. Bu çadır için delindiğinde yine kullanılacak malzeme. Devam edelim. Şöyle koyayım ben bunları. Bunlar bizim pinyonun vitesliği değiştirdikten sonra üzerine geçirebileceğimiz şeyler. Ha, en önemlisi yanınızda mutlaka bir testere taşıyın. Bakayım, bakayım SGS. Mutlaka bir testere taşıyın. Taşımadı demeyin. Taşımadı, bize taşımadın demeyin. Taşıyın. Testere taşıyın. Yanınızda zip ties taşıyın. Ama zip ties, kablo tutucular çok fazla büyük gelirse ben ne yapıyorum? Bunlar biraz uzundu. Poşetin boyuna getirmek için uçlarını kesiyorum. Yani yaklaşık şöyle bir boy var orada. Yanınızda zip ties taşıyın. Bende var. 10-15 tane var herhalde. Ondan sonra bu yine bizim yağ için, pinyonun yağı için. Bu da arka hopun, disk frenlerin yağı için. Hidrolik şeyi varsa, hortumları varsa mutlaka taşıyın. Mutlaka, mutlaka. Bunları koyalım. Sonra gelelim. Bunlar bizim yedek parçalar. Çamurluk parçaları. Varsa yedek parçanızı taşıyın. Bunlar disk freni kullanan için diyorum ben. Şunlardan mutlaka, şunlardan taşıyın. Otobüs yolculuklarınızda, uçak yolculuklarınızda, yani bir şekilde lastiğiniz patladığınızda arasına koyun. Disk kapanmasın. Kötü bir şey. Schwalbe'nin bu levyelerini seviyorum. Belki daha öncekiler çok güzel birbirine geçiyordu. Ama olsun. Herhalde bir şeyler biliyorlar. Schwalbe. Hoş marka. Levye taşıyın. Gelin buraya. Ben şöyle bir şey taşıyorum aslında. Hop. Bu da Tuğrulcuğun hediyesi. Bu Inyor'un Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ayna kol yaprağı sökmek için. Benim önde arkada ayna kol gibi büyük dişi var. Onun için bazen değişmem gerekiyor. Belli bir ağırlık ama olsun. Bunu da kullanıyorum. Ve ikincisi ben şunu taşıyorum. Daha önce kullandığım sistem Rohloff'tu. Zincir ölçme aleti. Hoşuma gidiyor. Bunu taşımayabilirsiniz. Anam. Anam. Rejistör alır mısın aşağıdan sana zahmet? Hop bir saç geçti. Bir daha geçti. Bu benim çok değerli bir arkadaşımın hediyesi. Şöyle bir kurbağacık taşıyın. Sıfırla kaç arası bu? Kaç arası? 17. Bununla pedalla sökebilirsiniz. Ufak vidalara takılabilirsiniz. Şöyle bir kurbağacık taşıyın. İzel taşım vardı galiba. Şu an bilmiyorum Türkiye'de var mı? Unior vardı. Shimano Park Tool vardı. Bir bakın, bulamazsanız İzel taş da güzel iş yapar. Sonra akort anahtarı. Spoky. Bunu seviyorum. Bu da bir arkadaşımın hediyesi. Bu sadece ben kendi jant tellerime uygun ama diğer birine akort yapacaksam da Brooks'takini kullanıyorum. Eğer yolda karşılaşırsak akort anahtarınız olursa size akortlarım ama bu benimkine sadece uygun. Evet, bunları tekrar şöyle dolduralım da sonra toplanmıyor, biliyor musunuz mu? Şunları şöyle dik atın. Çünkü sivri atarsanız poşet delebilir. Evet. Benim bu arada bütün şey videosunu izleyeceksiniz herhalde. Daha yayınlamadı Başak. Şunu da şöyle elbise yerleşme videosu. Orada da bayağı bir kırıklıklar var. Bu arada 20 dakikalık videolar. Hem siz boğulmayın hem ben boğulmayayım. Ya aslında şu arkadaşı evet ya. Ne dersiniz? Onu buraya alayım ben. Ya. Onu buraya alayım. Burası çok fazla olacak. Evet. Onu buraya almayayım. Zımpırayı da buradan alıyorum. Şöyle poşet olarak bunları güzel şekilde diklemesine. Bir ihtiyacım olunca alıyorum poşeti. İçinden istediğimi alıyorum. Kullanıyorum. Tekrar koyuyorum. Evet. Cıtlı poşet. Hop. Mola. Şimdi aslında yedek parça var diyoruz ya, her şeyimiz var ama yani önemli olan elimizde yedek parça olsa bile basit çözümler üretmek lazım. Bu basit çözümleri siz bize yazabilirsiniz. Nasıl yapılır, ne yapılır. Biz zamanla bunları yapacağız da daha bir sürü şeyle uğraştığımız için.
Vakit ayıramıyoruz daha doğrusu. Çekmek istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Dediğim gibi önemli olan malzeme değil. Önemli olan malzemeyle neler yapabiliriz? Çözümler, neler geliştirebiliriz? Yani lastiğimiz yarıldığında ne yapabiliriz? Yedek lastiğimiz de mi yarılacak? Ya yedeğin yedeği mi var? Zincirimiz koptuğu zaman ne olacak? Gibi gibi şeylere devam edelim. Şimdi neler bakalım? Başka neler bakalım? Hop. Bende bir tane yedek şambrel var mesela. Bir tane de Başak'ta var. İki tane yedek şambrelimiz var. Şu an Türkiye'de olduğumuz için bu Güney Amerika planını gerçekleştirdiğimiz takdirde ikişer tane yedek şambrel olacak yanımızda. Bu arada iç lastik olayında kesinlikle lastiğin, yani firmanın tavsiye ettiği lastiği kullanın. Hani bazılarına bakıyorum mesela 26.2, bizim şu an 26.2 galiba. Yani 26.2, 26 ve 1.90 kullanamazsın. Çünkü yeterince alamayacak ve lastiği deforme edecek. Lastik iç lastiği takarken, iç şambreli takarken mutlaka mutlaka Feride, Tuğrul bilir bunu, pudra koyun. Sürtünme olmasın. Sürtünme. Evet, bir tane iç şambrelim var benim. Devam edelim. Aşağı alalım. Bunlar özel şeyler. Rejisör Hanım. Masamızı toparladık. Evet, gelelim. Bu arada Ortlieb artık Türkiye'de. Evet, biz de bayağı bir emek harcadık. Arkadaşlar da bayağı emek harcadı. Ortlieb'in Türkiye'ye gelmesine güzel. Benim Ortlieb yedek parçalarım var. Yani Ortlieb yedek parçalarını bir ilerleyen video, aslında Ortlieb yedek parçası, Ortlieb videosu var mı elimizde, yapmış mıydık? Ortlieb videosu var elimizde aslında. Yani bu detaya girmeyeyim. Bu detay zaten şu an kullanıcıların bazı var yok. Ama burada da ince detaylar var. Ortlieb yedek parçalarım var dedim. Ve gelelim en sevdiklerime. Bunu ne yapalım? Evet. Şimdi. Hop. Şimdi gelelim yedek parçalarımıza. Yedek parçalarımız çok önemli. Ben yaklaşık 6 çift balata taşıyorum. Çünkü zaten bunları yurt dışına aldığım için Türkiye'de bunlardan yok. Bir balatalarım var. Hop, kaybolma. Şimdi burada gelelim şeye. Idworx'un sistemi var. Arka sistem. Onlar için yedek taşıyorum ben. Onları geçelim. Bu balatanın adaptörleri. Siz de tavsiye ederim. Hidrolik disk kullananlar şu adaptörü taşısın. Adaptörlerden taşısın. Ve gelelim buraya. Evet. Şimdi ben tubus kullanıyorum. Yani tamam, tubus dünya geneline garanti ama yani kırıldığı zaman da onunla uğraşamayacağım. Bir tane şöyle bir adaptörüm var. Böyle. İkincisi bir çift yedek kal taşıyorum. Başak'ta da var bu arada bir çift yedek kal. Bunlar sadece benimki atıyorum 1 kiloysa Başak'ta 350 gramlık şey var. Bir çift yedek kal taşıyorum.
Şuraya koyuyorum onu. Siz de oradan izleyin. Sonra şöyle efendime söyleyeyim. Şöyle. Bu benim kullandığım Idworx'te belli bir vida boyları var. O vida boylarını hesap ederek yine hani yedek telleri gibi yedek telleri taşıyorum ya. Hop. Onlar için de ayrıyetten vida taşıyorum. Yani 10 tane vida taşıyorsam bunun 5'i bana ait, 6'sı bana ait. Mesela bu yerdekiler bana ait. Dikili onların yaklaşık 3-4 tanesi bana ait. Sonra ne taşıyorum? Yine Ortlieb vidası var, böyle çok küçük vida. Onu taşıyorum. Evet, bunları böyle koyalım. Görüyorsunuz. Sonra ne taşıyorum? Ne taşıyorum? Şeyden taşıyorum ben. Bu aynakol vidaların, aynakol yapraklarını tutan vidalardan taşıyorum. Yalama olma ihtimalleri çok fazla. Sonra ne taşıyorum? Ne taşıyorum? Ne taşıyorum? Evet, şundan bahsettim ben size. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Bakalım neymiş, ben de merak ettim. 2, 4, yani 3, 3,5, 4 tane Powerlink taşıyorum ben. Benim zincir uyumlu. Yine 9'lu, 10'lu, 11'li, 12'li taşırsanız iyi olur. Bu Magura, kaybolma. Yine şunu göstermiştim size. Ha, bu arada ne taşıyorum ben? Yedek disk vidası taşıyorum. Bazıları Shimano Center Lock var. Ben bunlardan taşıyorum. Şöyle koyayım ben bunları. Ne taşıyorum? He, bundan bir tane taşıyın ya. Bu gittiğiniz köylerde çocukların topları inik oluyor ya. Onları şişirmek için çok 10 numara bir şey ya. Bunu da Veli hediye etti bana. Çok sağ olsun. Sevgili dostum Veli. Brutus. Şu vidalardan taşıyorum. Yine kendimin de var burada. Tabii da aletten başka kısımlarda da var. Ortlieb taşıyorum. Yine Ortlieb'in. Aa, bunu seninkine kullanacağız. Evet, bu gitti mesela. Yedeğini almam lazım. Bunlardan taşıyorum. Şu alakasız bir şey olsun. Şöyle alüminyum pullar taşıyorum. Araları bazen kullanıyorum. Plastikler de var. Bagaj için. Bir yerleri lazım oluyor. Yine Ortlieb var. Bu disk kaliperi rotor. Kaliperi sıkmak için. Kaliper yedek vidası. Bu kallerin altındaki adaptörler. Bu yine Ortlieb'in içinde bir mekanizma, bir yay var. Deforme olabilir o. Başka. Bu çamurluk vidalarını taşıyorum. Başka. Şu elektrik aksamı için taşıyorum. Başka. Bu eski Magura'mız vardı. Onun için hala taşıyorum. Elimde bulunuyor. Başka. Ha, bu da preste kullandığımız için araba benzinliklerde araba sivopları bazen araba sivopunu çevirmek için sivopu bundan taşıyorum. Başka yine bu Ortlieb'in bu adaptör var. Ondan taşıyorum. Pullar var. Pullar taşıyorum.
Tabii bunların hepsini ben sayılı olarak aldım. Yani bunlarda çok az az fazla var. Çok fazla bir şey yok. Yani kendim ihtiyacım var. Kendi atıyorum. Şöyle bir şey. 2, 4, 6 vida varsa bunun 4 tanesi bana ait. 2 tanesi yolda hani insanların, arkadaşların, yolcuların, turcuların ihtiyacı olacağı şeyleri hesap ederek taşıyorum.
Markocuğum, yedek zincir taşıyor musun?
Şimdi yedek zincir Türkiye içinde taşımıyorum tabii ki. Aslında yedek zincir taşınması gerekiyor mu? Şimdi sistem olarak biz zaten single kullandığımız için evet yedek zincir her zincir olabilir ama ben sadece uygun olan zinciri kullanma taraftarıyım. Yani yedek zincir her yerde bulabilirsin ya. Yedek zincir taşımıyorum.
Yedek dış lastik taşıyor musun?
Yedek dış lastik şu an 2 tane yedek dış lastiğim var. Biri senin, biri benim. Şu an taşımıyorum. Dediğim gibi kıta değiştirdiğim zaman taşıyacağım ama yani elimden geldiği kadar. Ya bir de ne kadar yedek malzeme taşısam bile bunların can güvenliğini de koruman lazım. Yani sonuçta vücudumuz gibi. Ben şu an gözümde ayrı bir can var, saçımda ayrı bir can var, kulağımda ayrı bir can var. Kalbimde, ciğerimde, bacağımda, kaslarımda, kıkırdaklarda. Yani bunlar da bir can gibi aslında. Tamam, bunların bende yedeği var, şu var ufak ama yani kullanmış olduğum Idworx'e de bisiklet diyelim, ego ne dersiniz deyin artık. Yani onda bir can olduğu için yolda giderken aa yıldızlar gitmiyorum yani. Sonuç olarak tamam çok çok iyi bisiklet olabilir. Yani çok dayanıklı olabilir. Ama ben mümkün olduğu kadar az titreşim, yani mümkün olduğu kadar mesela yükler az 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 yüklemeye çalışıyorum. Çünkü az yüklediğin takdirde, dengeliğin takdirde hem lastiklerin ömrü uzun olur, hem zincirin ömrü uzun olur, hem de senin dengen daha iyi olur. Yani bütün malzemeleri ben ilgi göstermeye çalışıyorum.
Pinyon yağı taşıyor musun?
Pinyon yağı taşımıyorum. Pinyon yağı 10.000 kilometre bir değişiyor. Gerçi şu an biz 8, 9, 8'e geliyoruz galiba. Zaten pinyon yağı şu an Türkiye'de yok. Ama pinyon şeyi taşıyorum. Rohloff yağım vardı bu arada. Benimle yolculuk yapıyorsun. Soracağım sorular var mı?
Şu ana kadar yaşadığın en büyük teknik problem neydi yoldayken?
Şu ana kadar yaşadığım en büyük teknik problem, beni açıkçası görüyorsun, arkadaşlar da gördü zaten. Idworx'un kirlenmesidir. Çünkü önceden her şeyi hesap ediyorum. O teknik probleme izin vermek biraz şey oluyor. O zaman ben hiç yola çıkmayayım ya. Ben oturayım. Ya ne bileyim ya, hiçbir şey yapmayayım. Ben oturayım çalışayım. Veyahut da emekli olmaya çalışayım. Ya çünkü ama ben yola aitim diyorum. Ya o yüzden o teknik probleme ben hiçbir şey vermem. Beraber kaç? 8 yıl oldu.
En fazla lastiğin patladı benim gördüğüm kadarıyla.
Ya lastik o yapacak bir şey yok. Hava. İnsanın gaz çıkarması gibi bir şey. Dünyanın gaz çıkarması gibi bir şey.
Ne kadar teknik ekipmanın yedek parçan yaklaşık kaç kilo?
Yaklaşık olarak 2 kiloyu geçiyor.
Peki yola çıkmak isteyenlere ne tavsiye edersin?
Takım anlamında mı?
Evet.
Ya yola çıkmak isteyenlere şimdi bu çok advanced bir set aslında. Çünkü niye advanced? Ya sonuç olarak biz ama ben hayatım boyunca hep böyleydim. Yani her şeyi hesap ediyorum. Eksikler olabilir benim görmediğim. Ama şu anlık benim ihtiyacım olan bütün her şey burada. Yani yola çıkmak isteyen hiç yoktan, ya neden Brooks kullanın derken Brooks benim yani şey değil, Brooks'u size övmüyorum. Alyan seti uzun olsun. Çok fazla, çok fazla opsiyonunuz olsun. Çünkü sadece siz yolda değilsiniz. Başka insanlar da yolda. Ben her zaman bunu söylüyorum. Bir alyan seti olsun. Evet, pompanız tamam, belki bu 150, 150, 200 lira bir şey ama yani opsiyonları iyi araştırın. Çünkü 4 yıldan beri maşallah bir problem vermedi. İyi pompanız olsun. Yedek teliniz olsun. Yani en basitten bir çakınız bile olsun yani. Bir çakınız olsun yani. Yedek şamreniz olsun. Vites teliniz, fren teliniz olsun. Benim fren teli olmadığı için vites teli taşıyorum. Fren teli olsun. Akort anahtarınız olsun. Bilmeseniz de hiç yoktan YouTube'u açarsınız. Ama nasıl yapılıyormuş falan ona girersiniz. Bilmiyorum.
Teknik bilmek önemli değil mi yolda?
Yolda teknik bilmek önemli değil. Yolda ne biliyor musunuz? Bana göre yolda yolu bilmek önemli. Yani istediğin kadar teknik bil. Yani sonuçta ben evet çok iyi teknisyenim. Yani Rohloff teknisyeniyim, Shimano teknisyeniyim, motosiklet teknisyeniyim. Şu an Pinion da baya baya kafayı bozdum. Ama yani bunu bile bile kırarak tamir etmeye çalışmak, bence yol bilmek önemli. Yani bu şimdi bu var değil mi? Yani bunda şu var. Ya bunu açıp ittirirsek içerideki plastik deforme olacak. Ama bunu açmadan araştırmak lazım. Açmadan koyup açarsak ömrü uzun olacak. Sonuçta adam bunu 200 lira para istiyor, 300 lira para istiyor. Yani bunu sana 10 günde vermiyor. Yani bunu sana hayatı boyunca bir şey veriyor. Mekanizma basit zaten. Mekanizmayı anlamak lazım. Kullandığımız bisiklette de hani seninle hep konuşuyoruz ya. Yani ben bir yola girince, bir çukurlu yola girince şu an kullanmış olduğum idworx'u bütün malzemeleri söküyorum. Pompayı bile söktüm. Ne oluyor? Ya ay mesela şuradan çıkayım. Ben lastiğimi şişirirken hava basarken onu hissediyorum. İçeride giden o keçeyi, buradan gelen havayı, hortumu, her şeyi hissediyorum. Çünkü biliyorum ne kadar basınca ne kadar şeye dayanıklı olacağını. Bilmek lazım her şeyi.
Yola çıkmak isteyenlere ruhani bir mesajın var mı Marko?
Ya yola çıkmak isteyenler diye bir şey yok. Yani sonuçta yol bir yere kaçmıyor. Ortalama bir 70 yıl bir ömür var. Her zaman söylüyorum. Hani insan 7'de neyse 70'inde odur. Kusura bakmasınlar, ben 0 ile 7 arasını biliyorum. Yani ya şey çok hani seninle de bunu hep tartışıyoruz veyahut da yorumluyoruz, konuşuyoruz. Ya yol öyle hani Yol bir iş gibi değildir. Hani yol bir emeklilik değildir aslında. Ya yol sonsuzdur. Yani çok ilginç değil mi? Sonsuzdur yol. Yani yol birinden bir maaş beklemezsin. Yol birinden bir şey beklemezsin. Yol tamamen sensin. Evet, yol sensin. Sevdim bunu. Yani ya aslında hayat. Mesela bazen hani ölümü düşündükçe yola yaklaşırım, yolu hatırlarım. Önümdeki yolları düşünürüm. Yol ömürdür bana göre. Bir günlük, 10 günlük bu insanların, arkadaşların, herkesin algısına göre. Evet, yol bence ömürdür ya. Yol sonsuzluktur. Yol güzeldir. Evet, tütsü kutusu kısa oluyor. Evet, tütsü kutusu kısa oluyor. Tütsü kutusu kısa oluyor.